Şizofreni tedavi edilebilen bir hastalıktır ama şizofreniyi tamamen ortadan, tümüyle ortadan kaldırmak mümkün değildir. Araştırmalar genetik geçişin olduğunu gösteriyor. İlle birinci derecede, ikinci derecede olması gerekmiyor. Bazı uyanık genler vardır ve o uyanık genler bazen tetikleyicilerle uyanabilirler, ortaya çıkabilirler. Dolayısıyla her şizofreni tanısına sahip bireylerin yakın çevrelerinde, aile üyelerinde de benzeri hastalıklar olduğunu klinikte de görüyoruz. Araştırmalar da bunu göstermektedir. Şizofreni tedavi edilebilen bir hastalıktır ama şizofreniyi tamamen ortadan, tümüyle ortadan kaldırmak mümkün değildir. Sadece belirtilerinde de bahsettiğim gibi pozitif ve negatif belirtilerini ortadan kaldırabiliriz ve bizler gibi şizofreni hastalığına sahip olmayan bireyler gibi kaliteli yaşamlar sürmelerini gerçekleştirebiliriz. Konuyla ilgili daha detaylı bilgi için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.